Merhaba sevgili 10. sınıf öğrencilerim. Sorularımızı çözmeye devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Özdeş tuğlalardan oluşan şekil 1-2'deki sistemde zemine uygulanan basınçlar sorulmuş. Şimdi şöyle düşünelim. Öncelikle 4P ya da 4G ağırlığında özdeş tuğlalar olduğu için her birinin ağırlığına G diyecek olsak, şöyle düşünürsek toplamda 4G'lik bir ağırlığımız var. 4G ağırlığımızın taban alanı S olduğu için uyguladığı basınca 4G bölü S yani 4P diyebilirim. Yan tarafa geçtiğimiz zaman ise yine 4G ağırlığında tuğlamız var. Toplamda her birinin ağırlığına G dediğimiz için. O halde P2 basıncını da 4G bölü 4G bölü 2S olarak alabilirim. Şöyle 2S diyorum buraya. Yani 2P basınç elde ederim. O halde P1 bölü P2 oranı sorulduğu için 4P bölü 2P dersem oranım 2 gelir. Hemen dördüncü soruyla devam edelim. Hiç aşağıya gitmeden <clears throat> yan tarafla devam ediyoruz. İçerisinde esnemesiz iple çocuk balonu bulunan kapta sıvı üstündeki sürtünmesiz sızdırmaz piston X katı cismi konuluyor. Buna göre balonun içindeki gazın basıncı artar. Üstüne X cismini yerleştirelim. Zaten soruda da öyle demiş. Üstüne cismi yerleştirdiğimiz zaman şöyle X katı cismini buraya koyduğumuzda X cismi burada ağırlığı nedeniyle ekstra basınç oluşturacak. Ve pistonu tabii ki de bir seviye aşağı itecek. Pistonu bir seviye aşağıya ittiğini düşünürsem eğer sevgili arkadaşım, pistonun bir seviye aşağı indiğini düşünürsem balon üstünde şöyle bir tık aşağı indiğini, çok değil de bir tık aşağı indiğini, bu da balonun küçülmesine sebep olacak. Çünkü sıvı sıkıştırılamaz olduğu için, sıvılarımızı sıkıştırılamaz kabul ettiğimiz için balonumuz buradan itibaren şöyle bir tık ne yapacak? Sıkışacak. Dolayısıyla balonun hacminin azalacağını söyleyebiliriz. Balonun hacminin azalmasıyla beraber içindeki gazın basıncı doğal olarak artacak. Balonun hacmi azalacak. H sıvı seviyesi azalacak. Çünkü balon küçüldü. Balon küçüldüğü için balonun kapladığı hacim azaldı. O yüzden de sıvı seviyesinin azalacağını söyleyebilirim. Cevabım Edirne olur. Hemen ikinci soruyla devam ediyorum. Bir ayağının tabanı 400 cm kare olan filin kütlesi 800 kilogrammış. Buna göre filin bastığı yere uyguladığı basıncı soruyor. Öncelikle bir ayağının tabanı 400 cm kare, ağırlığı 800 kilogram. Şöyle düşünebilirim, toplam alanını bulabilirim ya da 800 kilogramı 4 ayağına paylaştırdığımı düşünürsem, eşit paylaştırdığımı, çünkü toplam ağırlık 4 ayak üzerine paylaştığını düşünelim. O halde 200 kilogramlık bir etki düşecek her bir ayağına. Zaten burada da yüzey alanı da verilmiş. Yalnız tabi burada sonucu Pascal ya da Newton bölü metrekare cinsinden bulmak istiyorsam birimlerime dikkat etmem gerekiyor. Dolayısıyla P eşittir G bölü S denklemini hatırlıyorum sevgili arkadaşım. Yerine yazıyorum. 200'dü. G ile çarptık. 2000 Newton'lık bir etki var. Bölü bu 2000 Newton'u neye bölmem gerekiyor? 400 santimetre kare. Hemen kenarda şöyle bir işlem yapalım. 1 santimetre eşittir 10 üzeri eksi 10 üzeri eksi 2 metre. Şöyle.
Orayı bir düzeltelim. 10 üzeri eksi 2 metre. Her tarafın karesini aldığını düşünürsen eğer sevgili arkadaşım, santimetre kareyi metre kareye çevirmek için 10 üzeri eksi 4 yapar. Yani 400 santimetre kare dediğimiz şey 400 çarpı 10 üzeri eksi 4 metrekare olur. Şuradaki 2 sıfırla buradaki 2 sıfırı sadeleştirelim. 20'yi 4'e bölelim. 5 olsun. 5 çarpı 10 üzeri 4 olur. 5 çarpı 10 üzeri 4. Yani cevabım ne olacak? Denizli. Hemen 5. soru. Düşey kesit şekildeki olan düzenekte sürtünmesiz piston X seviyesinde dengededir. Piston üzerine sıvı basıncı P sıvı, gaz basıncı P gaz, piston üzerindeki sıvının basınç kuvveti F olduğuna göre piston Y düzeyine çekilirse pistonu geriye doğru, yani Y düzeyine doğru çektiğimizde pistonu şu şekilde, pistonun üstündeki sıvı seviyesi değişecek ama sıvı miktarı değişmeyecek. Bu durumda pistonu dengeleyen yeni bir basınç kuvveti elde etmiş olacağım. Buradaki kuvveti de F üssü dediğimi düşünelim ve yorumlayalım. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Piston aşağıya indikçe, pistonu biz bir şekilde bu pistonun seviyesini aşağıya indirdiğimizde üstteki sıvı seviyesi de aşağı inecek. Ancak şu çok önemli. Sıvı üst tarafta daha geniş. Daha geniş bir yerden daha dar bir yere indiği için sıvı seviyesini düşünecek olursam üstte az bir alçalma gerçekleşecek. Yani yukarıdan aşağı doğru atıyorum 3 santim indiğini düşünürsem belki aşağıda yükseklikte bir 5 santimlik artış gözlenecek. Yani 5 santim olacak. O halde şöyle düşünürsem kabın altı daha dar olduğu için sıvı piston üzerinde eskisine göre daha yüksek olacak. Yani daha derin olacak. Bu durumda pistona sıvının uyguladığı basınç artacak. Bu önemli. Yalnız gaz basıncımız da hacmi azaldığı, hacmi arttığı için gaz basıncımız da azalacak. Şimdi sıvı basıncı diyoruz. Sıvı basıncı pistonun üstündeki sıvı basıncı artacak. P sıvı. Gaz basıncı hacmi arttığı için azalacak. F olduğuna göre piston Y seviyesine çekilirse bir de piston üzerindeki sıvı basınç kuvveti dedik. Piston üzerindeki sıvı basınç kuvvetini F olarak aldım. Buradaki F dediğimiz şey sıvı basınç kuvveti olduğu için HDG çarpı S olarak düşünebilirim. S, D ve G değişmedi ancak H arttı ilk duruma göre. Piston üstündeki basınç kuvveti de ne olmuş oldu? Artmış oldu. Hangileri artar dediği için P gaz, P sıvı. P gaz azaldı. P sıvı ve F'in arttığını söyleyebilirim. P sıvı ve F. O halde doğru seçeneğim C seçeneği olacak sevgili arkadaşım. Şimdi 5. soruyla çözdük. 3. soru ve 6. soruyla hemen çözümlerimize devam edelim.
Deniz seviyesinde yapılan şekildeki deneyde leğen içinde bir miktar civa ekleniyor. Şimdi bu güzel sorulardan bir tanesi, dikkat etmeniz gereken sorulardan bir tanesi. Şurada civanın üst yüzeyine etki eden her taraftan uygulanan bir basıncım var. Bu basıncın açık hava basıncı yani P0 olduğunu biliyorum. Şurada da bir gaz basıncımız var. Onu da biliyoruz. Ona da P gaz dedik. Sıvının ayrıldığı noktada denge sağlanacağı için yani şu noktada ne demem gerekiyor? P gaz basıncı P0 eşittir P0 eşittir P gaz artı HDG'yi dengeledi. Şimdi bu çok güzel bir soru. Dikkat edilmesi gereken bir soru. Sıvı eklediğiniz zaman piston üstündeki sıvı seviyesini arttırmış olacağız. Bakın bu seviyeye getirdik. Dolayısıyla şuradaki oklarımızı da daha yukarıya çekmemiz lazım. Yani artık sıvı seviyesi burada olduğu için atmosfer basıncı bu noktalara etki edecek doğal olarak. Atmosfer basıncının yeni uygulama noktalarını ifade ettik. Böylece buradaki seviye yükselmesiyle beraber gaz bu tüpün içindeki seviye de yükselecek. Gaz sıkışacak. Gazın öz kütlesi artacak. Doğru bir ifade. Gazın basıncı azalır demiş. Gazın basıncı azalmaz. Gazın basıncı artar. Çünkü sıkıştırdık. Tüp içindeki X noktasındaki basınç artar. Tüp içindeki X noktasındaki basınç. Şimdi X noktasının neresi olduğu çok önemli. Eğer X noktasının yeri değişmiyorsa sıvı bir miktar yükselip gaz arttığı için X noktasındaki basınç doğal olarak artacak. Ama X noktası yeniden bu nokta olacaksa zaten P0 eşit olduğu için değişmeyecek. Tabii burada çok anlaşılır bir durum yok ama cevap anahtarı ne demiş bilmiyorum. Fakat şöyle bakıyorum. Yalnız 1, biraz yalnız 1 ve 1, 3 diyebiliriz. Evet, iki seçenek de var. Yani şu anki itibariyle X noktasının yerinin değişmediğini düşünürsem sevgili arkadaşım 3. öncülde doğru olur ve cevap 1, 3 olur. Tabii buna dikkat etmen gerekiyor. 6. soruda diyor ki düşey kesit şekildeki gibi olan kapta ip kopuyor. Bilye sıvının içine düşüyor. Buna göre kabın zemine uyguladığı basınç kuvveti. Şimdi kabın zemine uyguladığı basınç kuvveti ifadesi F eşittir G kabın toplam ağırlığı. Dolayısıyla değişmeyecek. İfade yanlış. Sıvının kabın tabanına uyguladığı basınç kuvveti. Sıvının kap tabanına uyguladığı basınç kuvveti. Sıvının kap tabanına uyguladığı basınç kuvvetini şöyle okla gösterecek olursam, buradaki basınç kuvvetine de F sıvı diyecek olursam, bilyeyi kestiğimizde gazın içinden sıvıya geçen bilye sıvı seviyesinin yükselmesine sebep olacak. Sıvı seviyesinin yükselmesiyle beraber kabın tabanındaki sıvı basınç kuvvetini F eşittir H, D, G ve S olarak ifade ettiğimde S değişmiyor, D ve G değişmiyor arkadaşım. H'ın yükselmesiyle beraber sıvı basınç kuvveti artacak. Gazın basıncına gelince gazın basıncında herhangi bir değişiklik olmayacak. Bu çok güzel bir ifade. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü gazın bir hacmi vardı burada. Bilye o hacmin içinde yer alıyordu. Bilyeyi sıvıya attığınızda zaten sıvı seviyesi bilyenin hacmi kadar yükselmiş oldu. Yani bilye aslında sıvıya geçti.
Sıvıyı kendi hacmi kadar yükseltti. Dolayısıyla bilyenin kap içerisinde taşı kapladığı yer değişmedi. Sıvınınki de değişmedi. O zaman gaza kalan hacim sabit olduğu için basıncı artmadı. Basıncı sabit kaldı. Doğru seçeneğim de B seçeneği oldu bu durumda. Dikkat edilmesi gereken önemli sorulardan bir tanesi. Oldukça dikkat etmeliyim bu tip sorulara. Peki 7. soruya devam edelim. 7. soruda diyor ki aşağıda verilen işlemlerden hangisi basıncın azalmasını sağlamıştır? Karlı yerlerde ayaklara palet giymek. Tabii ki de çünkü yüzey alanı daha büyük bir yapıya sahip olduğu için bu palet ayakkabıların basıncı ne yapacak? Azaltacak. Duvara çakmak için ince uçlu çivi. Çivinin ucunun ince olduğunu bildiğim için çivi basıncın artmasını sağlayacak, azalmasını değil. Böylece çivinin daha rahat girmesini sağlayacak. Topuklu ayakkabı giymek aynı şekilde topuklar daha küçük bir kesit alanına sahip olduğu için basınç artacak. Dolayısıyla basıncı azaltmak için dediğini görüyorum ve adına. Yüzey alanları 7A, 5A, 3A düşey kesimi veren kuvvetlerin büyüklükleri F1, F2, F3. Buna göre bu kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi tabii ki de sevgili arkadaşım burada dikkat etmen gereken şey çok net. Dikkat etmen gereken şey 7, yani biz her zaman şunu söylüyorum ben sizlere. Basınç kuvvetini hesaplarken sıvılarda P çarpı S'i kullanabilirsin. Buradaki P dediğin ifadede orta noktada oluşan basınç aslında. P dediğim şey orta noktanın basıncı. Yani şöyle düşünecek olursam buradaki orta noktanın basıncına şöyle zekice güzelce P desem, buradaki orta noktanın basıncına P desem, orta nokta olduğu için tabandaki basınç da 2P olacak. Çünkü basınç HDG. O halde çok rahat bir şekilde artık F1, F2, F3'ü bulabilirim. Hemen sıralayalım. F1 eşittir P çarpı kesit alanı 7A. F orta noktadaki basıncı bulursam olay biter arkadaşım. F2 eşittir P çarpı 5A ve F3'e gelince F3 eşittir 2P çarpı 3A şeklinde geldi. O zaman burası 7, o zaman burası 5, o zaman bu kısımda ne gelecek? 6. Sıralamamızı yaparsak F1, F3, F2. İşaretlenmesi gereken doğru seçenek F1, F3, F2 Denizli olacak sevgili arkadaşım. Lütfen dikkat. Güzel bir soru. F1, F3, F2. 8. ve son soruyla devam ediyorum. Şekildeki kapta D2, D3 kütleli sıvılar birbirine karışmayacak şekilde konulduğunda K, L noktalarındaki sıvı basınçları PK, PL olmaktadır. Buna göre sıvılar karıştırılarak homojen bir karışım elde edilirse L noktasındaki basınç muhtemelen değişmeyecek. Çünkü sıvının toplam ağırlığında ya da derinliğinde hiçbir şekilde değişiklik yok.
Ama şöyle düşünebiliriz. HH verdiği için bence rahatlıkla hesaplayalım istersen. Böyle çok daha güzel olur. PK eşittir. Basıncım ne? H, D, G. Sıvı karıştırıldığında karışımın öz kütlesi D karışım 2D ile D eşit hacimde olduğu için H'lar da aynı. Dolayısıyla tam olarak 1,5D yani D artı 2D bölü 2 diyecek olursan 3 bölü 2D şeklinde ifade edilir. O zaman K noktasındaki yeni basınç PK üssü eşittir H çarpı 3 bölü 2 D çarpı G şeklinde yazılabilir. Şimdi L noktasındaki basınç Pascal ilkesi sıvılar basıncı aynen ilettiği için PL noktasındaki basınç üst taraftaki HDG'yi alıyor. Yani üst yüzeyde şu noktaya, noktanın yerini göstermek için çiziyorum. Biliyorsun ki basınç skaler. Bu noktadaki basıncı HDG dediğim takdirde bu HDG L noktasına aynen iletiliyor. Artı üst alttaki mavi sıvının kendi basıncına da H çarpı 2D çarpı G diyecek olursan sevgili arkadaşım toplam basınç 3HDG olur. Peki yeni durumda PL üssünü hesaplamak istersen zaten derinliğimizin 2H olduğunu görüyorsun. 2H çarpı öz kütlemiz 3 bölü 2D çarpı G olur. Dolayısıyla ikiler birbirini götürür, 3HDG olarak ifade edilir. İlk ve son durumda basınçlar eşit olduğu için PK PL'ye eşit diyebiliriz. Daha doğrusu PL PL üssüne eşit diyebiliriz. Yani PL değişmeyecek. PK'nin de arttığını söyleyebildik. Çünkü 1'den 1,5'a çıktı. Artar değişmez seçeneğini yani E seçeneğini işaretleyebilirsin sevgili arkadaşım. Böylece bu testimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizle devam edebiliriz hızlıca.